Merhaba arkadaşlar, size yine faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Videonun başında bir aksilik yaşadığım için kaydolmamış. Bu yüzden Buz Kraliçesi görevine gelene kadar olan süreci göstererek anlatacağım maalesef. Hikayenin üçüncü bölümüne girelim ve bizden ne istediğini önce okuyalım. Burada bizden istenen şey efsane hayvanı Buz Kraliçesi'ni avlamak. Görevi takip etmek istediğimizde bizi herhangi bir yere göndermiyor. Çünkü görevin açıklamasına dikkat ederseniz yaban hikayelerine bakmamızı istiyor. Yani Buz Kraliçesi görevini yapmak için yaban hikayeleriyle koordineli hareket etmemiz lazım. Yani Buz Kraliçesi'nden önce iki tane daha böyle bir e, canavar gibi bir şey var. Onu öldürmemiz gerekiyor. Öncelikle Buz Kraliçesi görevini bitirmemiz için bizden öfkeli bizonu yenmemizi istiyor. Öfkeli bizonu öldürmek için de uykulu canavarların savaşını tamamlamamız lazım. Böyle söylediğimde kulağa biraz karışık gelebilir ama aslında çok basit. Önce uykulu canavarların savaşından başlayalım. Ben görevi tamamladığım için bende git işareti görünmüyor ama burayı açtığınızda siz göreceksiniz. Eğer ki uykulu canavarların savaşını tamamladıysanız öfkeli bizon görevini açılmış olması lazım. Ve sizden istediği seviye gereksinimi otuz dokuz seviye. Bizon görevini yapmak için işaretlediğimizde bizi görev yerine hemen ışınlıyor bu arada ve bizi yönlendiriyor. Bunu da tamamladığım için tek şu an geriye Buz Kraliçesi görevi kaldı bende ve bunu göstereceğim size. Gördüğünüz gibi önceden burada henüz açılmamışlar arasında yer alıyordu Buz Kraliçesi görevi. Uykulu canavarlar ve bizon görevini tamamlayınca git işaretini açmış olduk. Git işaretine bastığımızda bizi yönlendiren bir işaret çıkıyor. Şimdi hep birlikte yapalım. Batı Karakolu'na ışınlandırdı bizi. Dikkatsiz avcının yanına gidiyoruz ve görevi başlatıyoruz. Burada dikkatsiz avcı karakterimize diyor ki nehir kıyısında bir sürü timsah var. Hangimiz daha çok timsah avlarız falan, öyle bir konuşma geçiyor. Şimdi kaptanın yanına gidiyoruz. Kaptan da avcının söylediğini destekliyor. Yani o çevrede çok fazla saldırganlaşan timsahlar olduğunu söylüyor. Bu arada görevlerin hepsi yan görev olarak bize gözüküyor ve keşfet kısmında sıralanıyor. Ve şimdi bizden istenen şey Batı Karakolu yakınlarında timsah izi aramak. Zombi kalıntılarını incelememizi istiyor. Bahsettikleri saldırgan timsahlar yapmış bunu. Gözcü işaretiyle keşif modunu açıyoruz ve sarı işareti takip ediyoruz.
Timsah izini takip ederken timsah avı emarelerinin yanına geldik. Avcının ayak izlerini takip etmemizi istiyor. Keşif modunu açalım. Ve sarı işareti takip edelim. Burada bir tane timsah var. Hmm, bunu da kabul ettik. Karşı tarafta o avcı nerede bakalım. Timsahları öldürelim. Üç tane timsah. Timsahları öldürdükten sonra yaralı avcının yanına gidip konuşuyoruz. Timsah izi. Beyaz timsahın izini takip et. Edelim. Ve burada yok edilmiş kurt sürüsü. Maşallah timsah da yani. Gözcü işaretiyle keşif moduyla sarı işareti tekrar takip edelim. Ve burada timsah var yine. Timsah yumurtası. Döne döne timsah geliyor. Buz kraliçesinin gizli saldırısını önden karşıla. Bu muymuş buz kraliçesi? Yani ben böyle buzlar içinde bir, bir şey bekliyordum ama. <laughs> Şimdi avcılara av haberini götürelim. Ve görevimiz tamamlandı. Umarım videom size yardımcı olmuştur. Aklınıza takılan herhangi başka bir şey varsa ya da yapamadığınız, e, sormak istediğiniz ne olursa yorumlara ekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.